Arkadaşlar konsere geldik. Ee, konsere rastladık. A V M'deyiz ve akşam oldu. Ee, ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Adamın sesi o kadar iyi değil. Nedeni çünkü adam solist değilmiş. Adam e, söz yazarı. Yani kendisi yazmış ama solist değil, söz yazarı söylediği için o kadar iyi değil sesi.
Bir dakika.
Biz de yine de yani çok iyi olmasa bile e, bedava konser şey yapmış olduk. Şimdi buralarda geziniriz. Aldıklarımızı size gösteririz. Olursunuz merak ettiklerinizi.
Yanlışlıkla durdurdum. Hadi.
En sevdiğim detay. Burada inelim. Aha! Buradan inelim mi?
Gerizekalı. İn. Seni çek.
Oh, bize iniyor. Buradan böyle merdiven. Oh, şırıl şırıl. Ama
Sen ciddi misin, İncel mi?
yok o kadar. Yalnız ben bunu şimdi bir falan yaparsam ne
Oğlum şunu bir yapmasın emin ol.
Aha! İki bir. Aa helal bana. Hadi.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Üç bir yapıyoruz. Helal bana. Hadi tamam buradan yapıyorsun. Sen dur.
Oo, hızlı geliyor.
Sen beni geçtin. Helal. altmış geçti.
altmış beş. Koymadım. Ben en azından alacağım. Şöyle gel.
İstiyor musun?
Yok.
Ya bir dakika, bir dakika. Aa! Oo! Ya ya.
Ben de ama.
Sen ne yaşıyorsun?
Sen de bir şey İyi, ben de iyi.
Aha. Ha. Ben bu sefer buradan gittim. Buradan mıyım ben?
Aa,
İstediğin şekilde vurma.
oldu bence.
Aa nasıl var? Normal yumruk.
Yapamayacaksınız ha.
Hadi şuna.
Bir şey söyleyeceğim, bunu boşuna harcıyorsunuz.
Abi şu anda.
Tamam.
Merhaba Arkadaşlar şimdi trambolin, evet çıktık trambolin parkına.
Çıktık.
Ve kar kayıyoruz.
Sana.
Şimdi V R şeyini yapacağız. Ben e, dinozor şeyini yapacağım. Dinozor parkı V R'ını yapacağım.
Ama kayıt alamayacağız.
Beni yok kayıt alabilirsin aslında. Yani gördüğüm şey değil, beni kayıt alabilirsin.
Ha evet.
E, yani beni kayıt alabilirsiniz. O yüzden yani beni izleyeceksiniz. Ben onu şey yapıyorken.
Sen ne oynayacaksın?
Bakalım ne olacak. E, günümüz devam ediyor. Normalde evlere eve gidecektik ama biz size video çekelim hem de daha gezelim diye.
Bugün bayağı yoğundu.
Bugün çok yoğun. Ee, hem size şey yapalım diye.
Birinci vlogtan sonra buraya geldik.
Evet. Ee, yani daha çok gezmek için hem de daha çok size video çıkarmak için kaldık.
Tamam.
O yüzden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen eksik etmeyin. O zaman ben şimdi videoyu keseyim.
Hadi.
Ee, şey yaparız. Ben bir yer şey yaparken izlersiniz siz beni.
Tamam.
Görüşürüz birazdan.
Evet.
Ha tamam ya. Şimdi sade ama güzel bir şey. Devam ediyor. Ee, güzel görünüyor ama V R şu an büyük olduğu için burnumu kapıyor. O yüzden eğer burnumu çıkarabilirim, merak etmeyin.
Nasıl tam Çınar biniyor.
Başladı mı Çınar? Çınar da Minecraft şey yapıyor. Şu an ne yapıyorsun Çınar?
Uçuyorum.
Roller coaster mı? Buradan da şu hoparlörden ses çıkıyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, şimdi Duru yanımızda çünkü Duru kameraman. Duru şu an kameraman. Ee, şimdi kapanışı yapmış oluyoruz. Bugün güzel bir vlogtu ve çok yoğun üç tane video çektik.
Tamam, bay bay şu an.
Neyse bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.